Atlara bakalım önce.
Tamam.
Siz atlara bakın, ben şöyle yürüyeceğim.
Peki.
Deniz Hanım çok anlayışlı, bizi yalnız bırakmak istiyor galiba.
Görüşürüz.
Kimsesi yok mu bu kadının?
Annesini kaybetmiş. Babası Fransız. Fransa'da yaşıyor ama hiç görmemiş kızını. Yeri de belli değil zaten.
Yüzünü görmediği babasından başka kimsesi yok yani.
Biz varız. Biz onun ailesi olduk. 12 yıldır bizimle yaşıyor. Matmazel'i çok seviyoruz.
Adnan'ı ilk kez bu kadar genç görüyorum. Bihter onun ayaklarını yerden kesmiş besbelli.
Öyle görünüyor. İnşallah hep böyle devam ederler.
Sizin endişeleriniz var galiba.
Hayır, neden olsun? Adnan Bey her annenin kızı için isteyebileceği bir damat. Ne oldu Behlül? Düğünü iptal edebildin mi?
Aman aman, hiç sormayın.
Elif abla öyle şeyler söylememiş. Gazeteciler yazmış, öyle diyor. Hadi Behlül basket oynayalım gel.
Biraz sonra, Bülent'ciğim biraz sonra.
Azıcık yüzünü görelim Behlül abinin. Özledik. Behlül kızımın erkek arkadaşıydı. Peyker'in, büyük kızının. Eskiden ara sıra arar sorardın. Sesini bile duyamıyoruz artık.
Evet, mecburen. Peyker artık Nihat Bey'in eşi hanımefendi oldu benim için.
Beni ara, özlüyorum seni.
Olur.
Neredeydin Nihal'ciğim?
Beşir'le mutfakta oturduk azıcık. Misafir var diye gelmiyor buraya. Ben de onunla oturdum.
Beşir kim?
Şoför, bahçıvan, aşçı yamağı. Ne iş olsa yapar.
Behlül çok fenasın.
Yalan mı söylüyorum ya?
Öyle ama Beşir arkadaşım benim. Beraber büyüdük. Babamlar nerede?
Bihter'le Deniz'le yürüyüşe çıktılar.
Ne tarafa gittiler?
Hadi kalk bakalım. Yenersen bütün kumbaranı boşaltırım ama.
Zaten boşaltıyorsun.
Matmazel? Matmazel ne oldu? Niye ağlıyorsunuz?
Sana daha önce söyleyecektim aslında ama... bu sabah o kadar neşeliydin ki söyleyemedim.
Gerçekten hasta mısınız yoksa?
Hayır hayır. Bir mektup aldım babamdan.
Sahi mi?
Evet. Paris'e çağırıyor beni.
Ya.
Ben gitmek zorundayım Nihal.
Paris'e.
Evet. Ne zamandır çağırıyordu aslında ama ben sizi yalnız bırakmak istemiyordum. Ama şimdi gitmek zorundayım gerçekten. Nasıl olsa yalnız kalmayacaksınız. Bundan sonra Bihter Hanım arkadaşın olacak. Zaten bana ihtiyacınız kalmadı.
Meğer babam bir an önce evlenmek istemekle ne iyi etmiş. Meğer bizden ne kadar sıkılmışsınız da haberimiz yokmuş. Bizi hemen başınızdan atmak istiyorsunuz.
Hayır, olur mu öyle şey? Mecbur kaldım.
Yalan.
Nihal'cim.
Yalan.
Nihal. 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 Nihal dur bekle.
Nihal! Uyudu.
İyi değil mi?
Hı hı.
Yalnız bırakmayalım.
Ablam yanında.
Yine de bir doktor çağıralım ya da götürelim. Olur mu böyle?
Zaman zaman oluyor. Psikolojik bir durum.
Deniz Hanım. Biraz konuşabilir miyiz?
Nereye?
Biraz nefes alacağım.
Ben de.
İlgili anne adayın ne güzel oynuyorsun. Aferin. Akıllı uslu görünümünün altında şımarık, histerik bir kız varmış meğer. Öğrendik.
Nihal her istediğini elde etmek için böyle ayılıp bayılıyorsa işin zor. Ne diyeyim, kolay gelsin. Ah, uyuyor değil mi?
İlaç rahatlattı biraz.
Adnan Bey Matmazel'le konuşuyor içeride.
Kendimi suçlu hissediyorum. Hiç hazırlamadım onu. Daha önceden alıştırsaydım belki bu kadar büyük tepki vermezdi.
Neden gitmek istiyorsunuz Deniz Hanım?
Nihal'e söylemeye çalıştım. Babamdan bir mektup aldım. Beni çağırıyor yanına Paris'e. Nihal'e de anlattım ama inanmak istemedi. Bizden bıktın dedi. Hiç olur mu öyle şey? Onları ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Peki neden gitmek istiyorsunuz Deniz Hanım?
Söyledim.
Babanızdan bir mektup almadınız. Çünkü babanızın nerede olduğu hala belli değil. Nihal çok uğraştı onu bulmak için. Bu nedenle gerçeği söylemediğinizi çok iyi biliyorum. Behlül Paris'teyken çok aradı babanızı. Nihal size sürpriz yapmak istiyordu. Ama Güney Fransa'ya taşındığı bilgisinden başka hiçbir şey öğrenemedik. Nihal'in şu hali size ne kadar ihtiyacımız olduğunu anlatmıyor mu? Bihter benim eşim olacak, evet. Ama evliliğim düzenimizi tamamen değiştirmeyecek. İnci çocuklarımı size emanet etmişti. Yine onlar size emanet.
Telefon açayım da şoför gelsin bizi almaya.
Gerek yok. Kalkacağınız zaman benim şoförüm de götürür.
Sen istersen git anne. Ben buradayım.
Hayır, şimdi gidelim demiyorum, birazdan.
Ben dışarıdayım. Ne oldu?
Behlül bile çok sıkıcı bu akşam. Kimse konuşmuyor. Beşir'e bakacağım.
Gel.